Arkadaşlar bugün sizlere on elmas nasıl alınır, beleş on elmas nasıl alınır onu göstereceğim. Ben Chrome'a giriyorum. Siz Google'a da girirseniz olur. Sonra şey yazacaksınız şu. Supercell Store yazın siz. Spor, Supercell ne diyorum ya? Supercell Store. Nerede? Şurada. Sonra ilk çıkana basıyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Sonra alta kaydırıyoruz. Saniye, bu kaç liraymış? Oha. iki bin kredi az puanmış. iki bin kredi tamam. Sonra en alta iniyorsunuz. Sonra burada alındı yazıyor. Bende yazıyor ama sizde yazmayacak. Siz beleş alabilirsiniz. altı günü kalmış. Bence hızlı alın ihtiyacı olanlara. Arkadaşlar bir de mağaza kodunu bilenler bir yazabilir mi? Ben bilmiyorum da. Tamam. Hadi bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik.